Sana Değer programı, Türkiye'nin en sevilen ikililerinden Songül Karlı ve Uğur Arslan tarafından sunuluyor. Program, evlenmek isteyen ancak ailelerinden onay alamayan gençlerin umudu haline geliyor. Songül Karlı ve Uğur Arslan, mutlu yuvaların kurulmasına yardımcı olmak amacıyla ekranlara geliyor. Programın öne çıkan konukları Havvanur ve Murat'ın boşanıp boşanmayacağı ise merak ediliyor. Yıllar sonra tekrar bir araya gelen Songül Karlı ve Uğur Arslan ikilisi, gençlerin hayatlarına dokunarak onların mutluluğunu sağlamak için çaba gösteriyor. Program hafta içi her sabah Star T V ekranlarında izleyicilerle buluşuyor. Songül Karlı ve Uğur Arslan'ın sunuculuğunu üstlendiği Sana Değer adlı program Star ekranlarına gelmeye devam ediyor. Havvanur ve Murat arasında kriz büyüyor. Aralarında yaşanan gerginlik ekrana damga vurdu. Canlı yayında yüzleşmeye çıkan çiftin barışıp barışmayacağı ilerleyen süreçte belli olacak. Songül Karlı ve Uğur Arslan tarafından sunulan Sana Değer programı, evlenmek isteyen ancak ailelerinden onay alamayan gençler için büyük bir şans olarak görülüyor. Sevdiği kadının ailesi izin vermediği için kaçıran Murat, müstakbel kayınpederinin "gelin sizi evlendireyim" çağrısıyla sevgilisi Havvanur'u da alıp geri dönmüş. Fakat kayınpeder, Havvanur'u da alıp gitmiş ve Murat'ı ortada bırakmış. Dün yayınlanan programda aralarındaki tartışma kavgaya dönen ikili, canlı yayında birbirlerine saldırdı. O anlar yayına yansırken görüntü donduruldu. Yayın tekrar normale dönünce kameralar Sayan'a döndü ve Sayan hiçbir şey olmamış gibi yayına devam etti. Ekran başındaki seyircilerin Seda Sayan'ın programında tanıdığı Havvanur, son günlerde hamile olup olmadığı ile merak konusu oldu. Sabahın Sultanı Seda Sayan programında evlilik için ailelerinin onayını almaya çalışan Havvanur ve Murat, bu kez farklı bir gündemle dikkatleri çekti. Peki, Havvanur hamile mi? İşte, o isim hakkında detaylı bilgiler. Ailesinden gizli olarak dünya evine giren Havvanur ve Murat, farklı bir gündemle dikkat çekti. Dünya evine giren Havvanur ve Murat'ın bir bebek beklediği öne sürüldü. Geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümde Havvanur canlı yayında hamile olduğunu izleyicilerle paylaştı. Sana Değer programı, Türkiye'nin en sevilen ikililerinden Songül Karlı ve Uğur Arslan tarafından sunuluyor. Program, evlenmek isteyen ancak ailelerinden onay alamayan gençlerin umudu haline geliyor. Songül Karlı ve Uğur Arslan, mutlu yuvaların kurulmasına yardımcı olmak amacıyla ekranlara geliyor. Programın öne çıkan konukları Havvanur ve Murat'ın boşanıp boşanmayacağı ise merak ediliyor. Yıllar sonra tekrar bir araya gelen Songül Karlı ve Uğur Arslan ikilisi, gençlerin hayatlarına dokunarak onların mutluluğunu sağlamak için çaba gösteriyor. Program hafta içi her sabah Star T V ekranlarında izleyicilerle buluşuyor. Songül Karlı ve Uğur Arslan'ın sunuculuğunu üstlendiği Sana Değer adlı program Star ekranlarına gelmeye devam ediyor. Havvanur ve Murat arasında kriz büyüyor. Aralarında yaşanan gerginlik ekrana damga vurdu.
Canlı yayında yüzleşmeye çıkan çiftin barışıp barışmayacağı ilerleyen süreçte belli olacak. Songül Karlı ve Uğur Arslan tarafından sunulan Sana Değer programı, evlenmek isteyen ancak ailelerinden onay alamayan gençler için büyük bir şans olarak görülüyor. Sevdiği kadının ailesi izin vermediği için kaçıran Murat, müstakbel kayınpederinin "gelin sizi evlendireyim" çağrısıyla sevgilisi Havvanur'u da alıp geri dönmüş. Fakat kayınpeder, Havvanur'u da alıp gitmiş ve Murat'ı ortada bırakmış. Dün yayınlanan programda aralarındaki tartışma kavgaya dönen ikili, canlı yayında birbirlerine saldırdı. O anlar yayına yansırken görüntü donduruldu. Yayın tekrar normale dönünce kameralar Sayan'a döndü ve Sayan hiçbir şey olmamış gibi yayına devam etti. Ekran başındaki seyircilerin Seda Sayan'ın programında tanıdığı Havvanur, son günlerde hamile olup olmadığı ile merak konusu oldu. Sabahın Sultanı Seda Sayan programında evlilik için ailelerinin onayını almaya çalışan Havvanur ve Murat, bu kez farklı bir gündemle dikkatleri çekti. Peki, Havvanur hamile mi? İşte, o isim hakkında detaylı bilgiler. Ailesinden gizli olarak dünya evine giren Havvanur ve Murat, farklı bir gündemle dikkat çekti. Dünya evine giren Havvanur ve Murat'ın bir bebek beklediği öne sürüldü. Geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümde Havvanur canlı yayında hamile olduğunu izleyicilerle paylaştı.